Selamünaleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. İmam-ı Gazali radıyallahu anh'ın anlattığına göre ariflerden birisinin cariyesi sara hastalığına yakalanıyor. Arif kalkıyor, sarası tutan hastasının kulağını tutuyor ve tertibi okuyor. Bir daha o cariyeyi katiyen sara tutmuyor. Dua şudur: Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad, Kaf, He, Ye, Ayn, Sad, Yasin vel Kur'anil Hakim, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf, Nun vel kalemi ve ma yesturun. Sadakallahul azim. Bunlar bazı surelerin başlarında geçen şifreli ayetler ve harflerdir. Manasını Allahu Teala'dan, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ve büyük Evliyaullah'tan başkası bilemez. Çok sırlı ayet-i kerimeler ve harflerdir. İnşallah ileride vaktimiz olursa daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışırız. Ben de bu tertibi, bu duaları sara tutan birkaç kişiye okudum. Bir daha sara tutmadı. Bu güzel bilgiyi tanıdıklarınıza gönderiniz. Sosyal medyalarda paylaşınız ki diğer insanlar da öğrensinler ve böylelikle kendisini hoca olarak gösteren sahtekarlara dolandırılmasınlar. Bir başka sohbet ve duamızla buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.